Yaşlılarımızı koruyalım, sevelim, saygı duyalım. Sadece ihtiyaçlarını öğrenmek için değil, hal hatırlarını da soralım. Unutmayın, bu salgını yediden yetmişe hep beraber el ele aşacağız.
Serdar Ortaç'a dün ben dedim ki Serdar Ortaç madem bu kadar kız istiyorsun, madem bu kadar bak ne güzel Seren de kız istemiş, niye düşünmedin?
Ay çok alemsin.
Böyle güzel bir şaka yapayım dedim. Benim bu şakam baya baya herkes tarafından çok güzel bir fikir olarak görülmüş. Onu söyleyeyim, çok yakıştırmışlar.
Allah Allah. <laughs> Ay sen ne var?
Fakat sana kötü bir haberim var.
Ay.
Yani maşallah dediğimiz üç gün yaşamıyor.
Hı?
Maşallah dediğimiz üç gün yaşamıyor. Biraz düşündüm ya Serdar senle.
Hı?
Borçlarını açıklamış. <laughs>
İşte ben zaten o yüzden siz sen o yüzden şey yapmışsındır yani. Benim de <laughs> ben öyle olan kişileri seviyorum ya genelde.
Kredi borçlarını bir açıklamış ama şeffaflıkla. En azından bil. Bak en azından biliyorsun. Bak duruma bir bakalım.
Şimdi hemen üzülürüm ve üzüldüğümü sevdim zannederim ve olabilir, aşkım kabarabilir Serdar'a. Borcu var ya şimdi. <laughs>
Olabilir de sen biraz öyle seviyorsun değil mi böyle? Ne güzel. Ee, ev kira, e, kiramı ödeyemiyorum demiş.
Ya Serdar'cığım, senin kadar Türkiye'de kim para kazandı? Bir bana söyler misin?
Söylemesin, önce V T R izleyelim, sen söyle.
Ha tamam.
Tamam.
Serdar Ortaç ne aşkta ne de parada mutlu olabiliyor. Uzun süredir iş alamadığından dert yanan Serdar Ortaç evinin taksidini bile ödeyemiyor. Geçtiğimiz sene eşi Chloe'den ayrıldığından beri aşkta aradığı mutluluğu bir türlü bulamayan Serdar Ortaç belli ki maddi konularda da mutsuzluk yaşıyor.
Kısmet. Kısmet yani olacak.
Birkaç hafta önce Seçil Gür'le Şubat ayında başladığı ilişkisini de bitiren Serdar Ortaç katıldığı canlı yayında ayrılık sebebini Saba Tümer'e açıklamıştı. Bir buhran haliydi. Görünen o ki Ortaç'ın yaşadığı bu buhran hali parasal meselelerde de yakasını bırakmayacak gibi. Korona geldi, Serdar'ın parası bitti. İş alamadığını belirten Serdar Ortaç bankasına borçlarını erteletti. Korona belasını her geçen gün daha çok hissettiğimiz şu zor günlerden Serdar Ortaç da oldukça etkilenmiş durumda. Tecrübeli şarkıcı sosyal medyasından yaptığı canlı yayında çektiği beş milyon lira olan kredinin taksitlerini ertelettiğini belirtti. İş alamadığı için ev kredisini ödeyemediğini belirten Serdar Ortaç'ın aylık ödediği kredi rakamı ise dudak uçuklatıyor. Serdar Ortaç tam olarak aylık yüz yirmi bin T L ev kredisi ödüyor. Çalışanlarının parasını da ödeyemeyen Serdar Ortaç bunu açıkça itiraf ediyor. Aylardır çalışanlarım bir lira dahi alamadı. Kira gelirim yok. Olsa dağıtırdım. Çaresiz olduğunu belirten şarkıcı konserler ve telif dışında hiçbir gelirinin olmadığını itiraf ediyor. Serdar Ortaç'ın samimi itirafı: hayatta tek kuruş biriktirmedim. Serdar Ortaç'ın yeminler ederek yaptığı itirafta tecrübeli şarkıcının pişmanlığı çok belli oluyor. Serdar Ortaç'ı yaşadığı bu zorlu günler için kolaylıklar dilerken ülkece geçtiğimiz bu çetin sınavın bir an önce bitmesini temenni ediyoruz.
Aylık, aylık yüz yirmi bin ödeme ev kredisi.
Ah Serdar ah yani. E tabii kredi öyle tabii yani öyle oluyor faizler.
beş milyon çekmiş.
beş milyon tabii aldığın zaman yani.
Oo. Yani bu durumda ne kadar, kaç tane konser yapması lazım ayda?
Hayatım ben sana bir şey söyleyeyim. Serdar'ın kazandığı parayı Türkiye'de az kişi kazandı. Ama biliyorsun bir ara çok kumar oynadı. Yani kumar oynayan adamın zaten para tutmak gibi bir şeysi mümkün değil.
Maalesef. Yok.
Ee, bir şeyleri mal mülk sahibi olması mümkün değil. Satar çünkü yani. Çünkü e, onu, o bir şey hastalık yani maalesef.
Kuma hastalıklı değil mi durum?
E, oturmuş olduğu ev yıllarca orada kirada oturdu. Sonradan o evi satın aldı.
Ha.
Sanıyorum oturduğu evi kirada oturduğu evi satın aldı. E, ama yani onun yok Emirgan'da.
Sizin sitede mi o da?
Benim e, daha önce oturduğum evle yan yanaydık biz.
Ha.
Çok da güzel bir evdir. Emirgan'ın üstünde. E, Balta Limanı'nda. E, fakat yani Serdar kazandığı parayla o evden beş tane daha alırdı. İnan.
Ya.
Çünkü e, yapmış olduğu best herhalde yani acayip hem sahneden çok paralar kazandı hem bir, ta- bir tane şarkı satıyordu kaç para para.
Hem de kredisiz. Bestelerle.
Yani işte kumar oynadı. Sonra aldı bu kızla kıza alışverişler ona parasını tutuyor. Eli açık çok. Canım çok seviyorum. Aslında o kadar da iyi bir çocuk ve o kadar bonkör eli açık bir çocuk ki ama işte böyle adamların sonunda parasız kalma gibi bir durumu olabiliyor. Yani buna üzülüyorum yani gerçekten.
Aslında çok bildiğimiz bir e, fotoğraf değil mi?
Hı?
Çok bildiğimiz, sonunu gördüğümüz bir fotoğraf.
Yani işte ama ona herkes söyledi. Oynama şu kumara dedi. Ya yani bütün mal varlığını yani mal varlığında aslında kazandığı her şeyi yatırım yapmadan yani biriktirmedim dediği aldığı parayı mesela Kıbrıs'ta sahneye çıkıyor orada o parayı kaybediyor.
Orada bitiriyor. Bir rivayete göre de zaten borcu olduğu için parasız çıkıyor.
İşte bunları da yaptı. Bunları yapmamış olsaydı yani Türkiye'deki ilk beş sanatçı, ilk üç sanatçının içerisindedir Serdar.
Değil mi?
Çok büyük paralar kazandı. Bu bir gerçek yani. Şimdi bu, bunun bunları söylemesine bile benim bile ağrıma gidiyor biliyor musun? Yani çünkü sen kazandın bu parayı. Sen, hala da senin ederin var, giderin var yani. Ama artık bu kızları da bırak. Bu ünlü olmak isteyen kadınlara da hizmet etmeyi bırak. Yoruldun artık. Bak kendin fire veriyorsun, kendin anlatıyorsun. Bunları da anlatmana da gerek yok. Yani sen Serdar Ortaç'sın. Yarın gene sahneye çıktığında Serdar'sın. Yani iki tane konsere çıksa zaten kredisini öder.
Serdar. Orası öyle.
Ama bugün kredi ödemekle de uğraşmazdı. Geçmişte bu hataları yapmış olmasaydı.
Bir tık daha akıllı davransaydı.
Onu söylemeye çalışıyorum.
Ya e, Serdar'ın ekstra bir şanssızlığı var ama Seren. Sanki sektör de artık eskisi gibi değil gibi. Yani o, o paralar yok ya.
Eski, hayatım eskisi gibi olmayabilir. Eski işler yok. Biz eskiden gazinoya çıktığımız zaman kırk beş gün çalışırdık. iki ay çalışırdık her gün.
kırk beş gün hiç durmadan.
Aynen. Bir de matinalarımız var.
Uuu nerede?
Şimdi iki ayda bir aynen.
kırk beş günde bir çıkarsak.
Şimdi e, sonra Allah'tan bu Kıbrıs'ta oteller vardı da sanatçılar gitti orada. Çünkü zaten İstanbul'da olay bitti. Burada çok kötü iki üç tane bar var. Onlarda da zaten e, hani çok iyi olanlar çıkmazlar.
Para yok.
Bir tane bir yerde çıktılar. O da çok basık kötü. Hani nerede o Maksimlerden? Onlar falan, o işler bitti artık. Zaten müzik sektörü de bitti. Her şey bitti.
Maalesef televizyon, müzik.
Ba- bakarsan dünyaya da bakar. Hep eski şarkıları dinliyoruz. Hep eski şarkıları, eski sanatçıların şarkılarını dinliyoruz. Eski filmleri seyrediyoruz. Yeni olan hiçbir şey iyi değil ve güzel değil ve şey değil. Yani kalıcı değil. Serdar ama bu paraları kazandı.
Kazandı mı kazandı.
Kazandı. Yani geçmişte şimdiki paralar olmayabilir.
Ama ne yaptı?
Geçmişte kazandıkları ne olacak? Onları tutmuş olsaydı bugün bunu yaşıyor olmayacaktı yani.
Peki sen, e, ben mesela Serdar'ın hayatına giren e, kadın, yani Chloe'nin Serdar'a hiç iyi gelmediğini yemin edebilirim.
Hiç. Tamamen, tamamen yani bitirdi çocuğu.
Yani hiç iyi gelmediğine yemin edebilirim.
Yani şey olarak bitirdi, ruh hali olarak.
Onun yerine ruh halinde bitirdi. Ben maddi açıdan da büyük zararlar verdi. Ya zaten bir kere yanına dönüyorsun, karın yok. Nerede? Miami'de. Yani öyle yerim öyle evliliği yani bir süre sonra.
Sadece İstanbul'da da başka bir sürü kız erkekli gruplarla geziyordu yani. Bu çocuk bakma yani böyle modern olabilir bilmem ne falan ama yani bunları da kaldırabilecek bir çocuk değildi. Ama kendi netini hepimiz kendi seçimlerimizle alakalı karşımızdakini suçlayamayız. Çünkü biz seçiyoruz bunları ve sonucunda da aslında sürpriz değil.
Doğru.
İnsanları övdü, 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 övdü. Hepimiz yapmıyor muyuz bunu? Övüyoruz.
Başımıza çıkartıp.
Ay şöyle iyi, ay böyle iyi, bu kadar iyi diye yalanları atıyoruz, atıyoruz. Hani sırf onu iyi göstermek için başta annemize, etrafımıza. Ay çok iyi, ay böyle yapıyoruz. Ondan sonra hayır onu onun ne olduğunu biliyoruz.
Acaba inanıyor muyuz yoksa üstünün tozunu mu alıyoruz? Ha.
Ama insanlara onu da seviyoruz ya.
Utanıyoruz.
Utanıyoruz, onu farklı göstermeye çalışıyoruz. Ama ne kadar yanlış. Bu kızı aldı, reklam yaptı, konuştu, etti.
Sonra faturayı biz ödüyoruz.
E, klo, e, kliplerinde oynadı. Bunu şöhret yaptı burada.
Gerçekten.
Tamam.
Gerçekten.
Şöhret yaptı. Sonra kız oraya gitti, buraya gitti. Bunu beğenmedi. E, alacağını aldı mı Serdar'dan? Alacağını aldı ve gitti.
Peki, peki sen şimdi sana, sen diyorsun ki hepimiz bunu yapıyoruz. Yani belli ki böyle bir tecrüben var. Ben şunu merak ediyorum. Serdar bunları yaparken aslında bir gün Chloe'nin zaten amacının bu olduğunu hissetmiyor muydu?
Evet. E, bazen
Sana çocuk yapmıyor, senin yanında durmuyor, sana bir sevgi gösterisi yok, sevgi sözcüğü yok, gördüğümüz bir şey yok. Biliyorsun.
bazen bunu düşünürsün karşındakinin seni kullandığını. E, ama o an için duyguların e, bunu düşünmeyi erteler.
Erteler.
E, çünkü sen onu seviyorsundur, inanmak istemezsin. İlla bunu değiştirebileceğini veyahut da öyle olmadığını kendine inandırırsın bir süre ki ta ki sana çok fazla zararlar vermeye başlayıncaya kadar. Bence e, Serdar şu anda bunu yaşıyor.
Ya.
Yani bence böyle yaşıyor.
Ertelediği duygularını yaşıyor.
Yani tabii erteledi ve çıktı. Kız alacağını da aldı, para da aldı giderken, onu da aldı, şöhret de oldu. Onun verdiği şöhret de başka birilerini de buldu. Yani Serdar'da işi bitti. Halbuki ben Serdar'la, gerçekten Serdar'ı seven bir kadın olsam Serdar hasta şu anda.
Tabii.
Serdar şu anda maddi sıkıntı çekiyor. Ben olsam bu durumda bana fenalık etmezse, dayak atmazsa veyahut da kötü şeyler yapmazsa o adamı o halde esas bırakmam. Yani esas olması gereken seviyorsan o değil midir?
Asıl sevgi o zaman. Hani iyi günde kötü günde.
Bitti bak, çünkü çocuk parasının da bittiğini söylüyor. Ki Serdar'cığım sana her zaman para kazanır ama bundan sonra artık çünkü belirli yaşlara hepimiz geldik ve bu saatten sonrası için de birazcık kendini düşün. Bu ünlü olmak isteyen, olmamış insan hayatına sokma. Bir kere ünlü olmak istiyor ya, onun derdi zaten ev kadını olmak istemek, senin karın olmak istemez. Bak bak Berkay'ı hep örnek gösteriyorum bu konuda. Karısına bayılıyorum.
Özlem Ada Şahin.
Bayılıyorum.
O da bir modeldi. Mesleğini bıraktı.
Eşini bak bıraktı. Son derece iyi bir eş, son derece iyi bir anne. Şimdi e, ama Berkay'a deseydi ki ben ünlü olmak istiyorum, daha modellimi gelişine, bu yor, yoracak bu işi, bu yoracak. Yani olmamış birisine destek vermek, iki, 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 iki ünlü aynı evde, birisi birisinden daha öndeyse o daha önde olan devamlı yoruluyor.
Hmm.
Çünkü öbürküsü rahatsız. Sen öndesin, bir şey yapmak istiyor, bu sefer ona bir destek olmak istiyorsun. Senin adın daha büyük yazılıyor, onun adı daha küçük yazılıyor. Bunlar sorun oluyor. Yani bir sürü derdi var. O yüzden niye ben doğru o zaman bir tane seni sevecek bir kız al. İlla da boyu posu bir seksen olmasın. Bacağı ne kadar bakıyorsun zaten.
Bu arada Seçil'in de boyu minicikti. Onunla da olmadı.
Hı?
Yani bu iş gerçekten fizik.
Seçil'in olamazdı. Seçil iyi bir kız bence.
Ha.
Ama e, Seçil büyük bir sevginin, yani Serdar'dan bahsediyorum. Cleo'dan bahsetmiyorum.
Üstüne geldi.
Üstüne geldi. Yara bandı olarak geldiği için olmadı. Başka şartlarda karşılaşmış olsalardı olabilirdi belki.
Eskisi gibi bir kira gelirim yok. Teklif gelirse geçinebiliyorum. Teklif gelmezse geçinemiyorum. Açık açık.
Telif, telif diyor.
Ay şey, telif pardon özür dilerim, telif gelirse geçinebiliyorum.
Telifler ve evet.
Yani o da gelirse. Şimdi bizde telif yasasıyla alakalı sen de sanatçısın. Yani bunlarla ilgili problemler.
Çok az şeyler geliyor. Tabii Serdar Ortaç'ın çok şarkısı olduğu için ona daha böyle hatırı sayılır bir sürü.
Yani telif ne kadar gelebilir ki? Yani geçinebilecek kadar.
Yani yirmi bin lira, otuz bin lira falan gelebilir.
Gelir mi o kadar ayda ha?
Gele, Serdar Ortaç olduğu için gelir. Serdar Ortaç Türkiye'deki bütün sanatçılara eski eskiler de çal, çalınsa geliyor. Eskilerde en küçük böyle yani bölgesel e, yerlerdeki radyolar nerede çalınırsa çalınsın her yerden gelir gelir.
Ha. Onlardan o kadar.
Ama Serdar'a yeter mi bu? Yetmez.
Çünkü yaşam standartı.
Şimdi artık yavaş yavaş böyle keyfimizi keyfimizi e, e, ayaklarımızı uzatıp böyle biraz oturacak zamanlara geldiğin zaman şimdi sen bu para derdine düştün. Değer mi? Değdi mi?
Değil mi?
Değmedi. Onu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü bir insan parasını kaybettiği zaman itibarını da kaybediyor.
Her şey. Her şey. Maalesef ya.
Her şeyini kaybediyorsun.
İtibar parayla çok eşdeğer halde biliyorsun.
Ya, ya tabii itibar etrafını kaybediyorsun.
Arabana bakıyorlar.
Yani.
Evine kaldığın eve bakıyorlar. Ona göre itibar veriyorlar. Şimdi eğer hazırsa şu... E,